Ne diyorsun bu arabayla ilgili?
Güzel, rahat ama babama uygun değil bu koltuk. Çünkü burası biraz küçük, dar geliyor.
Araba biraz bana dar geldi değil mi?
Hı hı.
Bu araba neymiş? Bu markasına bakalım adına. Gel.
Babası niye buraya koydu bilmiyorum.
O kutu e, tekerleğin orada hareket etmesin diye. Bak bu araba A dörtmüş.
E sıfır nokta bir beş sıfır sıfır.
altmış sekiz bin euroymuş. altı sekiz. altmış sekiz bin euro. Biraz küçük geldi ama bize değil mi?
Bence de. Ama bayağı havalı.
Bayağı havalı. Şöyle bir bakalım şöyle. Hmm.
Şu kırmızı da güzelmiş.
Bayağı havalı. Kırmızı da mı güzel?
Hı hı.
Gel şöyle bir otur koltuğuna. Arka koltuk rahat mı? Hı. Otur bakalım. Beğenecek misin?
Bu da güzel. Böyle otururum.
Yaslan bir arkana. Rahat mı?
Hı hı.
Biraz bizim arabaya göre nasıl?
Güzel.
Daha mı büyük, daha mı küçük, daha mı rahat, daha mı dar?
Rahat.
Rahat. Bu da A üçmüş. A üç. A üç. Tasarruflu. yüz elli beygir.
Ben niye tartılıyor?
Şöyle dur. Böyle. Bagajı biraz küçük mü ne? İçine girme, ne yapıyorsun?
İçine gireceğim.
Bizim arabanın bagajının içine giriyor mu hiç?
Ben mesela bir tatile gittiğimde ben burada geçirirdim.
Heh. Heh.
Yastığımı, battaniyemi koyardım içine götürürdüm orada.
Evet. Evet. Peki bu jipler nasıl sence? He?
Bunlar mı?
Evet. Bunlar nasıl?
Güzel.
Güzel mi? Hadi bir de buna bak.
Yukarıdan çok sevdim.
Yüksek daha seviyorsun değil mi?
Evet.
Kızım da yüksek arabalardan hoşlanıyor.
Bu da güzel.
Daha mı rahat peki?
Evet, bu da rahat. Hem yumuşak.
He. Daha yumuşak. Bir de ön koltuğuna bak bakayım. Ön koltuk nasıl, rahat mı? Bu da Q üç. A üçün aynısı motor. Dizel ama bu. kırk dokuz bin. Heh, bir de oraya bak, nasıl, beğenecek mi?
Burada tuşları falan var. Beğendim tuşlarını.
Tuşların burada olması iyi mi?
Evet.
Başka nasıl yorumlar yapıyorsun?
Çok güzel.
Güzel mi?
Hı hı.
Hmm. Nasıl bardak koyma yerleri falan güzel mi?
Güzel.
Sağ tarafa koymuşlar oraya bak.
Evet, çok güzel.
Kullanışlı mı?
Direksiyon da de. Bunu da evet.
Ufacık değil mi direksiyonu? Dur ufacık değil ya, büyükmüş onun direksiyonu. Ha.
İşte ben havalı diye buna dedim.
Ne diye?
Havalı diye buna dedim ben.
Ne diye?
Ben direksiyon havalı demiştim ya.
Ha, havalı direksiyon.
İşte bu böyle yuvarlaklar olduğu için havalı dedim.
Audi markası var değil mi? Gel. Gel bir de arkada bir tane daha araba var. Heh, gel kurcalama. Oyuncağını al, unutma.
Bunlar da çok
Bu araba çok çok yakıt tüketmeyen bir arabaymış.
çok güzeldi.
Tasarruflu. Ama bu da çok tüketiyor fakat daha sportif.
Ama benim
Hadi bir de de bunu. Kapısı açılıyor mu? Heh.
işte
Biraz daha mı büyük bunun kapısına?
benim zorum. Ben biraz
Bu araba diğerinden biraz daha büyük. Q beş.
bunu beğendim. Çok rahat.
Öndeki mi daha rahat, bu mu? Hangi araba daha rahat sence? Öndeki biraz daha küçük buna göre. Bu biraz daha büyük. Ha.
Evet, ben bunu tercih ederim.
Büyüğü tercih ediyorsun.
Evet.
Evet kızım da. Ne kadar çok araba o kadar iyi diyor. Bunun vitesi daha güzelmiş Zeynep. Sen bir de bunun koltuğuna otur. Bu da dizel. seksen sekiz bin. Isıtma varmış önde arkada. Arka ortada oturma yeri var. S Q beşte tam.
Gaza basarak gidiyorum.
Gidiyor musun? O fren yalnız.
Ama bu kadar.
O gaz, evet. Evet. Tamam, gittin hep.
Ama bana uygun değil tabii ki.
Niye?
Çünkü bacağım yetmiyor.
Tabii sen büyüyünce süreceksin.
Böyle oluyor.
Sana arka koltuklar uygun. Şu vitesin olduğu bölgeye bir bakalım.
Evet.
Bir yorumlayalım orayı. Nasıl? Havalı mı?
Buraya mı?
Vites var ya, vites.
Ses ne?
Şu ortadaki var ya, otomatik vites.
Bu mu?
Şu şu. Şu. Heh.
Evet.
Nasıl?
Çok güzel ya.
Çok yakışıklı değil mi?
Evet.
Tamam. Hadi gel bakalım. Gel bakalım. Bir de ben oturayım.
Bunu daha, bunu daha beğendim.
Bunu daha çok beğendim.
Evet.
En son bir tane daha araba var en ileride. Bir de ona bakarız. Bir de ben oturayım. Şu tablete de sinir oluyorum ama. İçi çok güzelmiş. Şurada şarj yeri var. Ee, kablosuz şarj yeri. Bu da ne gözü olsa gerek. Bozuk para. Ekran.
Ben
Zeynep bunu çalıştırdı az önce ama nasıl yaptı? Evet. Burada da bir kablosuz şarj yeri var. Evet.
Bagajı açtım ve kapattım.
Cam tavan. Gördüm. Aynalar güzel. Tam o kadar yüklenmeyelim. O kadar yüklenmeyelim. Taktuk taktuk olmaz. Bak normalde şöyle parmağın ucuyla yaparsın. Şöyle yaparsın. Tamam. Böyle indirip kaldırmazsın.
Tamam ama ben böyle yapmayı tercih ederim.
Ama bozulursa. Nasıl havalandırma menfezleri?
Güzel.
Yakışıklı. İyi yere koymuşlar. Klimayı kapatalım. Of. Bir de buraya bakalım. Ufacık bir göz. Q beş yani bu.
Göz mü?
Bölme, çekmece. Hadi gel bir de en öndeki arabaya bakalım. Q beş, Q beş, Q beş. Bir de arka koltuk. Bir de arka koltuğa oturayım Zeynep. Arkayı iyice yaslamış da ben öbür taraftan oturayım. Gelir geçerken de bagaja bir bakalım.
Ben bagaja bakmadım.
Bagaj da büyük değil ya o kadar.
Bence bunun içine girecek kadar bana uygun.
Hadi gir bakayım. Seni arkada taşıyalım olmazsa.
Girebilseydim.
Giremedin mi? Hadi bir dene.
Gireceğim diyeceğim. Ay, ay, ay.
Sığdın artık.
Evet sığdım, ben burada getiririm.
Tamam, bayağı büyük. Hadi gel yanıma. Gel yanıma. Kapatalım. Kenara çekil. Şimdi bir de arka koltuğa oturalım. Bakalım nasıl. Hoppa.
Ya burası eğlenceli bir yermiş.
Bak arka koltuk biraz rahat, ferah yani. Ne diyorsun?
Evet ama bacaklarına uygun değil.
Evet. Güzel. Buna bakmadık. Bu nasıl? Bu çok sportif görünmüyor mu? Değil mi?
Güzel.
Güzel. Bir de bunun fiyatına bakalım, gidelim. Kapanmış. Artık burası. Bu çok manyak bir şey ya. Oo, hiç bakmayın fiyatına. yüz seksen bin. Heh. Gel gel. Hadi gidiyoruz. Kapat kapıyı gel.
Baba geldi.
Yok, saat kapanmış. Hadi gel.
Güzel ama burası ışıklı.
Çok güzel. Tamam hadi gel. Hadi gel. Aferin.
Işıklı. Ben bunu alacağım.
Onu mu alacaksın? Kızım benim A sekiz.
Hadi.
Audi. Okuyabildin değil mi?
Evet. Okumayı biliyorum artık.
Tamam. Bu senin beğendiğin araba.
Sadece harfleri öğren öğrenebilirsem tam okurum yani.
Heh. Tabii. En, en son hangi harfi öğrendiniz?
En son iyi öğrendik.
İyi.
Sonra da hı öğrendik. Hı.
Hı.
Sonra hı öğrendik. Sonra neydi ya? T'yi öğrendik.
E, bayağı öğrenmişsiniz kızım.
Sonra U'yu öğrendik. Başka ben
Tamam, ben en son hangisini öğrendiniz diye merak etmiştim. En son hangisi?
en son iyi.
İyi, tamam. Bak bu araba içeride kaç paraydı hatırlamıyorum ama altmış bin euro falandı.
İçeri bakacağım.
Çok az kullanılmış. Zeynep, iki yıl önce, iki yıl önce bu araba üretilmiş.
Hı.
Aynısı içeridekinin. Fiyatı kırk dört bin euro. üç yüz doksan dokuz euro aylık taksitle alabilirsin.
Burası tam sak.
İlk başta on iki bin euro ödüyorsun.
Abi. Abi.
Efendim. Ha, faizleri de düşük bunun bak. İlk baş.
Bana bak bir.
Ne?
Bana bak bir.
Bakayım. Ne ya?
Bayağı araba var. Tam, tam bir araba deposu.
Yukarıda bayağı araba var. Onlar da işte. Evet, araba deposu. Onlar da bazıları satmak için bekliyor. Otopark gibi burası aynı zamanda. Kunden Parkhaus diyor bak. Müşteri otoparkı.
Hmm.
Buna tekrar gelelim. on iki bin euro peşin veriyorsun. otuz iki bin euroyu da aylık üç yüz doksan dokuz euroya veriyorsun. Senelik on bin kilometre kullanıyorsun. En sonunda üçüncü yılın sonunda yirmi bin euro verip arabayı satın alıyorsun. Beğendiğimiz araba buydu. Q beş, S Q beş. S olunca biraz daha sportif oluyor. Alcantara koltuklarımız var. Vitesimiz yine aynı. Dandik bir tablet ekran var. Sevmiyoruz onu. Ama güzel. Çok sürtünme arabalara. Bunlar dışarıda olduğu için temiz değil.
Bu da biraz kirlenmiş.
Evet. Bunlar bu S Q beş değil o zaman bu. Şu S Q beş de ya da bu da S Q beş arkasını yazmamışlar. Bir daha bir emin olalım. Ha, bu normal Q beş. Farkları beygirleri.
Yok artık yok.
Bu yüz altmış üç beygir.
Yani yok.
yüz altmış üç beygir. Buna koymamışlar ama bu araba iki yüz beygirden fazladır.
Baba.
Efendim?
Araba. Araba. Dünya üretildi mi?
Ne?
Dünya üretildi mi?
Dünya üretildi mi? Üretildi, evet.
Yok.
Evet, Big Bang patlaması.
Uzayda uzaylılar mı üretti?
Bilmiyorum kim üretti.
Dünyada araba, dünyada yeni şeyler, şey, mesela araba yeni şey. Dünyada araba üretildi.
Evet.
Sonra
Bu da Astra. Arkasını da yatak yapmışlar. Zeynep çok iyi değil mi?
ee, ben sanırım ben kusacağım.
Niye?
Çünkü kuş kaka yapmış.
Ha, arabanın şeyine mi? Evet, onu boş ver. İçerideki yatak iyi mi?
İğrenç.
Siz mesela burada uyursunuz yolda.
Çok güzel.
Çok güzel.
Ben çok bunu alacağım ben. Tamam, tamam. Kararımı değiştireceğim. Sıraya siyahı almayacağım, bunu alacağım.
Evet.